Herkese selam arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün e, Dorse'deki araçlarla alakalı bir video atacağım. Yani bunların bağlanması, takozlanması, sabitlenmesi özellikle. E, bununla alakalı bir video atacağım. Çünkü e, Instagram üzerinden çoğu arkadaşım soruyor ve merak ediyor. Hani abi diyor, arabalar düşmüyor mu işte veya arabalar hareket etmiyor mu? İşte e, hareketlenip öndeki arabayla temas etmiyor mu? Veya hasar almıyor mu? Bununla alakalı bir e, kısa bir video atacağım size. Hani bilmeyenler için aydınlatmış oluruz. Hem de bu işi merak edenler için e, spanzet nasıl atılır veya işte takoz nereye konması gerekiyor. İşte e, platform üzerindeki bu havuz diye bahsettiğimiz çukurları vesaire, bunlardan biraz bahsedeceğim. E, dünden beri düşünüyordum hani böyle bir video yapayım ama çok fazla da müsait olamıyordum. Yani yer olarak müsait olamıyordum. Parklar çok yoğundu ve çok fazla ses vardı. Ondan dolayı e, bugün Samsun Kavak'tayım. E, bir park buldum. Burası da boş, hafif, tenha. Çok fazla bir yoğunluğu olmayan bir park. E, sesim daha iyi ve net olarak anlaşılır diye e, burayı seçtim. Burası denk geldi. <clears throat> Umarım e, aydınlatıcı bir video olur. Umarım beğenirsiniz. E, o zaman Dorse'ye geçelim. Şimdi aracın dorsesindeki e, bulunan arabaları, işte bunları nasıl, ne şekilde bağladığımızı, bununla alakalı aydınlatma yapacağım sizlere. Biz genelde e, her zaman tek bayi olarak gitmiyoruz. Ge-, e, baktığınız zaman iki bayi, üç bayi, dört bayiye kadar gidiyor. Bizim tek sorunumuz şu oluyor o zaman, indir bindir yaşamayalım. Çok fazla araçları indirip bindirmeyelim işte bayi yönlerinde. Tabi arabalar da bunun için uygunsa ve mümkünse. O yüzden ne yaptım? Mesela bakın şu üstümdeki arabaların hepsi, şu iki, dorsenin üstündekiyle birlikte dört, kuyruk bölgesinde var iki tane daha. Toplamda altı tane Nissan arabası var. Bunlar tek bir bayinin arabası. Şurada görmüş olduğunuz şu plakalı Skoda ve Jetta marka araba. Bunlar da farklı bir bayi. Şimdi elimize almış olduğumuz kağıtta, yani yük kağıdında e, bize bayileri, aynı zamanda araçların modelleri, şaseleri vesaire bunların açıklaması yazıyor. E, ona göre yükleme şekli uyguluyoruz veya ona göre bir planlama yapıyoruz kendi içimizde. Daha sonrasında yüklemeye geçiyoruz. Bakın.
Şimdi şu e, hatta uzak kamerayı biraz alayım. Bir dakika. Oldu mu? Olmadı. Olduğu kadar. Şimdi şu iki arabayı ben en son olarak indireceğim için yaptığım şey dikme dediğimiz olay şu. Bizim dikme olarak kullandığımız nokta bu. Bu arabalar ilk partiyi indirdiğim sırada aşağıda kalacak. Yani şu üst rampayı, şu alt iki arabayı indirdikten sonra aşağı doğru eğeceğim. Şu yukarıdaki iki ve başta iki olmak üzere hepsini indirmiş olacağım. Yani şunlara ben dokunmayacağım bile. Daha sonrasında diğer bayiye gidip bunları rahat bir şekilde indireceğim. Yani bunlarla benim ekstra bir işim yok. Şimdi ama tabii bu da uygun arabalar varsa, örnek veriyorum Vito olur. İşte e, çok kalın kaba bir araba olur. Dorse üstüne atmak zorunda kaldığım zaman mecburen şurada indir bindir yapmak zorundayım. Şimdi bizim dorsemizin uzatma paneli bu. Şu elimizle açtığımız manuel panel. Araçları rahat bir şekilde yükleyebilmek açısından o kapakları açıp ekstra bir aparat çıkıyor. Onunla birlikte yüklüyoruz. Burası bizim kumanda kolumuz. Onu da size gösterelim. Şurası bizim kumanda kontrol noktamız ve aynı zamanda bir tane de şurada var. Oranın anahtarı şu anda yanımda değil, aracın içinde. Orayı da açıp sadece çeker üstündeki uzatmayı ve aynı zamanda yukarı aşağı hareket etmesini sağlayan kontrol mekanizması var. Burada da aynı şekilde olduğu gibi. Şu kırmızılar dorsenin panelini yukarıya ve aynı zamanda aşağıya hareket etmesini sağlıyor. Şu bizim dikmemiz. Buradaki aracın havaya kalkmasını sağlıyor. Şu görmüş olduğunuz hava, bu hava da şu işe yarıyor arkadaşlar. Şu arabayı, yani sekizli yükü yükleyeceğimiz zaman bu arabayı şurada görüyorsunuz. Körük var çift taraflı. Bu körükler sayesinde aşağıya indiriyoruz ve yüksekliğini alıyoruz. Bizim için yükseklik en büyük etken. Ne kadar alçak yaparsak bizim için o kadar daha iyi. Şu iki kol da şurada gördüğünüz uzatma var ya, bak şu bir. Bir de şurada var. Bak şu iki. Uzatmalar birbiriyle dorsenin ve çekicinin birleşmesini sağlıyor. Aynı zamanda da aşağıya indirip bu kuyruğu uzattığımız zaman üstüne rahat bir şekilde bindirip ön tamponda hasar vermeden indirmemizi sağlıyor. Şimdi araçlarda <clears throat> en önemli etkenlerden biri de spanzet. Bakın. Spanzeti olabildiğince ortalı atmanız lazım. Şurada bakın. Ortalı atmanız gerekiyor.
Ve gergin olması gerekiyor. Tabii aşırı gergin değil. Hani arabayı sabit tutacak şekilde. Arkasına takozu koyuyoruz. Olası bir ihtimal geriye doğru hareket ederse oldu da spanzet koptu diyelim, yerinden çıktı veya e, bir problem oldu, bu koptu. Şuna dayanıp en azından hareketini kısmamız gerekiyor. Ha, o da aynı şekilde ön tarafa da uygulamamız lazım. Ani frenler olabiliyor. Bakın. Yani ani bir fren yaptınız diyelim ve Allah korusun olmadık bir kazaya karıştınız diyelim. Bu araba ön tarafa hareket edip de buna vurmaması gerekiyor. Bakın ona göre de bir boşluk bırakmanız lazım. Dört parmak kadar bir boşluk. Şimdi çapraz spanzet attım. Çapraz spanzetin amacı olası durum bir tanesinden kurtuldu diyelim veya spanzetin bir tanesi koptu diyelim. İkincisiyle yine işimizi garantiye alalım. Bakın bunda tek spanzet attım. Bunun da nedeni bakın sadece orada bir spanzet var. Burada da bir takoz var. Yani mantık olarak, matematik olarak baktığınız zaman bu araba e, dikmenin altı dediğimiz yerde olası bir hareket etmeye karşılık bu arabanın gideceği yer ön taraf olur. Bak ön taraf olduğu için birinci takozumuzu buraya zaten attık. Buradan kurtulmaz. Olası durum spanzet koptu diyelim. Spanzetten çıktığı gibi direkt takoza dayanacaktır bu araç. Şurada da bakın yine beş altı parmak bir boşluk verdim ben. Esneme olasılığına karşılık. Esneme olasılığına karşılık bak. Herhangi bir şekilde bu araba bu arabayla veya şuradaki platformun demiriyle temas etmemesi gerekiyor. Burada aracın olası hareket etmesine karşılık gideceği yer geriye doğru gider. Takozuyla sabitledik. Yani dayanmasını sağladık. Spanzetle sabitledik. Ve aynı zamanda ön tekeri burada bulunan havuza, havuz dediğimiz olay şu. Burada arabanın uzunluğuna göre, genişliğine göre burayı ayarlayabilirsiniz. İşte teker inçine göre on yedi inç oluyor, yirmi inç oluyor vesaire. Ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Şurada bizim uzatmalarımız var. Elle açılan, bunlar manueldir. Şurada bakın parçaları var. Şununla çektiğiniz zaman. Bu uzatmalar da burayla birleşmesini sağlıyor. Yani şuradaki arabanın rahat bir şekilde inmesini sağlıyor. Hasar vermeden indirmemiz amaçlı. Bakın bu dikmedeki araba aynı şekilde. Diğer lastiği de havuzda. Buradan da yine sabitledik spanzetle. Bak gayet sabit ve boşluksuz. Bak. Burada da işimizi garantiye aldık. Takoza dayadık. Olası ihtimaller bak. Olası ihtimaller. Buradaki aracımız için Şurada küçük bir havuz açtım. Buradaki havuz biraz tehlikeli. Neden tehlikeli? Yani şu açıdan tehlikeli. Özellikle yağmurlu, çamurlu havalarda bu aracı siz aşırı e, çok fazla bir havuza bindirdiğiniz zaman, düşürdüğünüz zaman ve ta, e, spanzetin de etkisiyle birlikte o teker burada çok fazla havuza giriyor, hava kaçırabiliyor ve burun kısmı biraz havada kaldığı için patinaja düşüp çıkmama olasılığı olabiliyor. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Benim birkaç sefer başıma geldi ama e, işte yaşaya yaşaya tecrübe edindik. Bir problem olmadı. Yine de çıkarttık. Bakın. Şu bizim sürgüdeki arabamız. Yani ikinci araba. Platformun yukarıdaki arabanın ikinci arabası. Şuradan bakayım çıkıp gösterebilirsem. Burada alt tekerler, dikkat ettiyseniz havuza koydum. Yine işi garanti altına almak istedim. Ve çift spanzetle birlikte yine sabitledim. Orada da aynı şekilde. Bu arabanın da bu arabanın da hareket ihtimalini ben en aza indirdim. En aza indirdim. Şimdi şu dorsenin yukarısına, çekerin yukarısına çıkarsam oradan da bir görüntü alayım. Bak. Şimdi bu bizim kafamız, kafadaki araba. Kafamızdaki araba değil. Kafadaki araba. İhtimal. Bakın ihtimal. Ani bir fren. Şimdi bu araçlarda, yeni nesil tırlarda ani fren dediğimiz bir özellik var. Herhangi bir cisim, herhangi bir nesne yaklaştığı zaman kendini otomatik frenleyebiliyor. Bu da aracın, yani üstünüzdeki yükün, arabanın direkt öne kaymasını sağlayabilir. Biz ne yaptık? Ön tarafa bir tane takoz koyduk ekstra. Ne olur ne olmaz. Arkasına ekstra bir tane takoz koyduk. Ve arabamızın yüksel, yüksekliğini almak için bastık. Bakın. Kontrol panelinden burayı ayarlayıp yukarıya kaldırıp düzledikten sonra bu aracı indireceğim. Şimdi bakın yine aynı şekilde burada da dört beş parmak bir boşluk bıraktım. O da fren mesafesi. Ani frenlemelerde birbirine yapışıp birbirine vurmasın diye. Bu tür hatalar özellikle bizim işlerde tecrübesizlikle alakalı bir şey bu. Ee, hasar verebiliyorsunuz. O yüzden mümkün olduğunca boş bırakmaya çalışıyorum. Bakın bu Dorse'nin üst platformunda bulunan araba. Hareket etmez. Hareket etmez. Ama yine her olasılık, her ihtimali göz önünde bulunduracağız. Ne yaptık? Şuradan bakayım, e, gözü gösterebilirsem eğer.
Bakın. Spanzetini attım. Arabayı da güzelce havuza oturtturdum. Hareket alanını daralttım. Yani hareket etmez. Eğer bir devrilme, bir kaza vesaire, büyük bir kaza olmadığı sürece bir hasar almaz. Bakın burada daha fazla bir boşluk bıraktım. Yine arka tekerleri havuza koydum. Ön tekerlerden çift spanzet çektim ki hareket etmesin. Çünkü kuyruk bölümünde bu çok fazla hareket edebilir. Yani çok fazla sallayabilir sizi. O yüzden başı veya arabanın arkası oynamasın diye. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor ve şunu da hatırlatayım. Bu tür araçlarda, bu tür yük taşıyan tırlarda, yani benim ustalarım da çok iyi bilir. Arabanın ilk hareket edeceği yer en hafif noktası arkasıdır. Özellikle kuyruk bölgesinde bulunan araba. Yani eğer böyle bir yük taşıyorsanız her ne olursa olsun arabanın en hafif yeri arkasıdır. Motor önde olduğu için ön tekerlere baskı uygular, çok kolay hareket etmez. Ama siz sadece spanzet ve takozu ön lastiklere uygulayıp arka lastiklere uygulamazsanız ani bir manevrada veya ani bir şekilde hareket ettiğinizi düşünürseniz dorseniz arkadaki yükü kaydıracak. Yani şu ikisi olmasaydı mesela benim ani bir manevramla veya işte e, dalmalar dediğimiz bu otobanlarda veya yol, asfalt yollarda oluyor, böyle çöküntülü yol oluyor. Aniden battı çıktı gibi oluyor. Direkt hareket edip sağa veya sola kayabilirdi. Risk. Bunu da zamanla işte tecrübe ettik. Yani başıma geldi mi geldi. Başıma geldi. Bunları da tecrübe edindim. Ve işimi daha daha ileriye götürüp garanti altına almak istedim. Bu kulaklar, şu parçalar normalde açık. Şuradaki bulunan kırmızı çizgimiz de, bakın şu kırmızı çizgi de makaslamayla alakalı. Yani şu arabanın, şu arabanın tamponu maksimum şu seviyeye kadar gelebilir. Yani şu hizada kalabilir. Onun haricinde eğer burayı geçerse sert bir makaslamada direkt şurayla temas eder veya burayla temas eder. Hasar verebilirsiniz. Yani tamponu koparır atar. O yüzden bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani özellikle yeni başlayacak olan arkadaşlar için söylüyorum bunu ben. Hani tecrübeyi zamanla kazanacaksınız. Araç ne kadar çok sık yüklerseniz ve ne kadar çok sık boşaltırsanız arabaları, işinizi o kadar da çabuk, pratik öğrenirsiniz. Ha ben dört dörtlük işi biliyorum demiyorum.
Dört dörtlük e, işi yapan birisi olarak kendimi söylemiyorum ama iyi yüklediğime ben inanıyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Aracı yükledikten sonra karşısına geçip baktığın zaman oldu diyebilmelisin. Hani bu yük arabaya oldu. Kafan rahat şekilde direksiyona geçip işte kaç kilometre ise yolun onu rahat bir şekilde gitmelisin. Evet, dorse ile alakalı anlatacaklarım şu anda bu kadar arkadaşlar. Eğer merak ettikleriniz, merak ettiğiniz bir nokta varsa Instagram üzerinden bana soru sorabilirsiniz. Eleştirebilirsiniz. Merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. Eleştiri yapmakta açıksınız ama belli seviyede eleştiri yaparsanız çok sevinirim. Evet, bu işi benden çok daha iyi bilen insanlar var. Onlara da saygım sonsuz. Ama acemi de olsa bir insana saygı duymanız gerekiyor. Yani bu iş öyle bir iş. Ben biliyorum, ben yüklerim, ben ederim işte. Ben yola çıkar, işte çoğunu daha çabuk geçerim falan. Yapabileceğiniz bir iş değil. Yani bu iş esasında biraz matematik ve kafa isteyen bir iş. Öyle haldır huldur yükleyip paldır küldür yola çıkabileceğiniz bir iş değil. Yani yeri gelir yükünüzü yarım saatte yüklersiniz. Yeri gelir yükünüzü iki saatte, üç saatte yüklersiniz. Aceleyi seven bir iş değil. Çünkü sonuçta taşıdığınız arabalar sıfır, sahipleri olan bir araba. Bayilere gidip satılmış olan, çoğu satılmış olan arabalar. O yüzden kendi malınızmış gibi onlara dikkat ederekten yükleyip adrese teslim etmeniz gerekiyor. Ha olur, hasarlar olur. Hasarlar oluşabiliyor. Ama mantıklı hasarlar olması gerekiyor arkadaşlar. Yani tutup da tıra baktığınız zaman gidip, örnek veriyorum işte, kapısını vurursanız bu sizin dikkatsizliğinizdir. Veya işte ne bileyim tamponu paramparça edip yüklerseniz bu sizin hatanızdır. Ama nedir? Bizim işimizde olan bizim işimizde olan genelde şu tampon altı, sürtme hasarlar vesaire, bunlar bizim işimizin e, açık konuşayım bir parçası olabiliyor. İşte ne bileyim adam e, arabayı basık yapmış, işte amortisörleriyle oynamış, standardın çok altına indirmiş. Yüklerken sürtebilirsiniz. Orta tarafını sürtebilirsiniz. Bunlar olur. Ama mantıklı hasarlar olması gerekiyor. İşte yeri geliyor insanlar şu arabayı bağlamadığı zaman oluyor. Yani başımıza birçok olay geliyor ve görüyoruz. Ama nedir bu tedbir? Bu işte en önemli etken. Evet arkadaşlar, şöyle arabamla yan yana geleyim, öyle bitireyim.
Umarım açıklayıcı e, ve mantıklı bilgiler vermişimdir size. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu işe yeni başlayacak olan arkadaşlara da tekrar dediğim gibi acele bu işi sevmiyor. Ona göre düşünün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.